Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sizin yanınızda olmayı bana lütfeden Cenab-ı Hakk'a da sonsuz hamdler ediyorum. Burada çok büyük bir aslında mücadele veriyorsunuz. Bu mücadele bir insani mücadele, bir İslami mücadele ve bir hakkaniyetli bir mücadele. Yaptığınız şey ailelerinizle yıllardır görüşememenin ızdırabıyla bu noktada dünyaya sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz. E biz tarihi okuyoruz yıllardır. Şu anda da bir tarih yazılıyor. Bu tarih yazıldığı zaman tarih zalimleri de yazacak, mazlumları da yazacak, zalimlerin taraftarlarını da yazacak, mazlumların taraftarlarını da yazacak. Biz şu anda aslında sizler mazlumlar, biz de mazlumların yanında yer almayı kendine vazife bilen insanlar olarak buradayız. Ve bütün bir dünyaya aslında bu zulmü haykırıyoruz. Bu haykırdığımız zulüm kadar insani bir haykırış yok. Ve bu insani haykırışımızı son nefesimize kadar devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Ta ki bu zulüm bitene kadar, mazlumlar gülene kadar, zalimler de bu zulümlerini nihayete erdirene kadar. Nihayetinde işin sonucunda göreceksiniz, kazanan Allah'ın izniyle siz olacaksınız. Şu anda da kazanan sizsiniz. Çünkü biz iki dünyaya iman etmiş olan insanlarız. Sadece dünyayı buradan ibaret bilseydik, bu çekilen sıkıntılar, ızdıraplar çok farklı bir biçimde bizim zorumuza giderdi. Ama biliyoruz ki bu çekilen ızdıraplar, sıkıntılar farklı bir biçimde mükafat olarak da size dönüp gelecek. Onun için ne olursa olsun biz bu haykırışımızı devam ettirmek durumundayız. Ailelerimizi sormak, onlardan haberdar olmak, onların akıbetlerine ait bazı şeyleri duymak bizim en doğal hakkımız. Onun için bu haykırışımızı, bu eylemimizi, bu insani ve vicdani bu güzelliği devam ettireceğiz. Ta ki şu anda da uyuyan vicdanları harekete geçirene kadar.
Bu zulümden bütün bir dünyayı haberdar edeceğiz. Bütün bir dünyaya buradan bir feryadımızı, bir haykırışımızı ortaya koyacağız ve zalim Çin hükümetinin merhametten yoksun bu insanlık toplumu içerisine çıkmış en zalim topluluğun bu zulmü sonlandırana kadar da bu haykırışımızı biz devam ettireceğiz. Ben burada bir hissiyatımı sizinle paylaşmak isterim. İçinizde muhakkak beni tanıyan kardeşlerim var. Yıllardır ben sizin acınızı yüreğimde hissetmeye çalışan bir kardeşinizim. Biz şuna da inanıyoruz ki Allah'ın yardımı mazlumlarla beraberdir. Ancak Allah'ın bir yasası var. Mazlum belli bir kıvama gelmeyene kadar yardım yok. Allah yardımını mazlumun kıvamına bağlamıştır. Yıllardır Doğu Türkistan'da sizin coğrafyanızda zulüm vardı. Biz bu zulmü şöyle ya da böyle bir şekliyle daha az bir sesle dile getiriyorduk. Türkiye'de olan siz kardeşlerimiz, aileleriniz daha farklı bir sıkıntıya düşmesin diye çoğu zaman bu zulmü kapalı kapılar ardında dile getiriyordunuz. Ama şimdi artık bu öyle bir noktaya geldi ki kaybedecek bir şey yok. Bir insan annesini, babasını, kardeşini, amcasını, dedesini kaybettikten sonra kaybedecek neyi kalmıştır ki? Onun için şu anda biz sesimizi en gür seda ile dünyaya duyurmak istiyoruz. Ve biz zulüm var diyoruz, bir soykırım var diyoruz. Ciddi bir insani kriz var diyoruz. Doğu Türkistan bir Endülüs olma yolunda diyoruz. Haritadan silinebilecek kadar bir zulmü yaşıyor diyoruz ve bunu en gür sedayla dillendiriyoruz. Bizden gelen, elimizden gelen bu. Şu anda elimizden gelen bu şeyi ortaya koyduğumuz için benim yüreğimde bir umut var ve ben diyorum ki Allah bizden mazlum olarak bunu görmek istiyordu. Biz bunu şu anda dile getirdik. Bundan sonrası Rabbimize kalmış bir şey. İnanıyorum ki yakın bir zamanda rahmet kapıları açılacak. Dünya buradan bu sesi duyacak. Dünyadaki bütün Doğu Türkistanlılar son nefeslerine kadar bu zulmü haykırmaya devam edecekler. Uyuyan vicdanlar uyanacak. Ölmüş vicdanlar dirilecek ve bu haksızlık, bu zulüm nihayetinde sona erecek. Ve inşallah sizin bu al bayrağınız, bu güzel bayrağınız, ak bayrağınız daha da güzel bir biçimde dalgalanacak. Kavuşacaksınız Allah'ın izniyle ailelerinize ve bu noktadaki sıkıntılar nihayete ermiş olacak. Rabbim en yakın zamanda sizi güldürecek, katından bir rahmetle sizleri buluştursun.
Yüreklerinize sükunet versin, sekinet versin, ailelerinize selamet ihsan eylesin. İşin nihayetinde sizi bu dünyada da ahirette de sevdiklerinizden ayırmasın. Beni de son nefesime kadar sizin yanınızda yer alan ve sizin bu haksızlığınıza uğradığınız bu haksızlığı, bu vicdansızlığı dünyaya duyuran birisi olarak yer edinenlerden eylesin. Asla bizi zalimden taraf olanlardan etmesin. Zulmü sevmem, zalimi alkışlayamam diyen bir kültürün çocukları olarak, bu memleketin çocukları olarak hepimiz her şekilde sizin yanınızda olduğumuzu söyleriz. Emin olun ki dualarımızın başında hep siz varsınız. Doğu Türkistan'ın girmediği bir duam yok benim. Umuyorum ki inşallah kurtuluşu olacağı son ana kadar da bu dualardan Allah beni mahrum etmez. Şu Recep-i Şerif'in son günlerinde, Mirac'ın yıl dönümünde adım adım Şaban'a yaklaştığımız şu güzel günlerde ümmetin, insanlığın Ramazan yağmurlarıyla dirileceği bir anlarda ini istiyorum ve umuyorum ki Allah sizi o günlere kadar katından bir rahmetle sevindirmiş olsun. Allah gücünüze güç katsın ve bu şerefli, vicdani, insani ve İslami eyleminiz bütün bir dünyada yankı bulsun. Bu zulümler bitsin ve inşallah çok daha güzel günlere Mevla hepimizi kavuşturmuş olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ben de sizlerden dua bekliyorum. İnşallah dualarınızda bu kardeşinize yer verin. Allah bizi birbirimize dua eden, fiili ve kavli olarak da birbirinin yanında duran bahtiyarlardan eylesin. Var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.